Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle birlikte Cemcel fotoğrafı yapmaya çalışacağım. Yani Cemcel, e, Cemre Solmaz ve Cellat otuz altının olmuş üzere bir şip, yani şip diyorlar buna. Şimdi e, ben e, onunla ilgili bir böyle montaj yapmak istiyorum. E, şimdi göstereceğim size nasıl bir şey olacağını. Bir dakika. Arkadaşlar Cemre ablanın fotoğrafını böyle buldum. Bir de bunu buldum. Birbirlerine bakıyor gibi olmasını istedim biraz. Ee, yapacağım şimdi. Artık nasıl olacak bilmiyorum. İlk önce Cemre ablayı koyalım. Bir dakika. Buradan hemen. Evet. Buradan ilk Cemre ablanın fotoğrafını seçtim. Bir dakika. Şimdi de Cellat abinin fotoğrafı. Hmm. Bu arada bu fotoğrafları Google'dan buldum. Böyle. De böyle sanki biraz fazla montaja benzedi. Ama şöyle yapsak biraz bunu okeyleyebiliriz yani. Şu, şöyle. Şöyle yapabiliriz aslında. Şimdi Cellat abinin fotoğrafını kaydıralım. Böyle. Hmm. Ya ama güzel olmadı biraz yani. Nasıl desem. Montaja benzedi ama. Of ya, yapamıyorum. Ben böyle montaj işlerinden hiç anlamam. Yani gerçekten artık nasıl desem böyle. Böyle. Allah'ım bu ne? Böyle yaptım biraz. Yani of, olmadı ya. Of ya. Biraz böyle aynalık mı kaldı? Yok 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 yok. Neyse sanki oldu gibi geldi. Bitirelim şunu bir. Daha bir sürü yapmak istiyorum bunlardan. Size de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Eğer açıksa herhangi bir videomun yorumuna yazın. Ee, isteyene yaparım. Evet, bekliyorum şu anda. Bu arada bunu Chrome'dan yapıyorum. Ve işte sonuç.
Böyle oldu arkadaşlar ama ben fazla sevmedim. Beğenmedim. Yani. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum. Arkadaşlar. Burada.
Tamam.
Şimdi Cellat abinin bir komik bir fotoğrafını buldum. Bunu kullanmak istedim.
Bak.
Siz de göreceksiniz zaten arkadaşlar.
Ben.
Şimdi de Cemre ablanın fotoğrafını alalım. Hemen. Burada Cemre ablanın bu fotoğrafı vardı. Cellat abi böyle yerken Cemre abla da ona gülüyormuş gibi olsun hani. Böyle e, şimdi bunu böyle ayarlamaya çalışıyorum ben, bir de sıkıntı yani. Anladın? Of, çok büyük oldu ya. Bu montaj işi çok zor. Geçmiş olsun vallahi. Böyle. Oo. Böyle. Ya ben ne yaptım bunu Allah aşkına? Montajcıların işi çok zor. Cidden çok zor. Anlıyorum şimdi sizi gerçekten de. Çok zor yaptım falan diyorlar ama ben diyordum neresi zor onun. İşte. Oo. Çok zor. Aşırı zor diyebilirim. Tahmin ettiğimden bile zormuş gerçekten. Ben bunu yapamıyorum ya. Sinirlendim iyice. Celloş'a geldi. Hmm. Sıkılıyorum şu anda. Hmm. Güzel gibime geldi. Biraz yani. Hmm, sanki az önceki daha güzel oldu gibime geldi. Değil mi? Of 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 of.
Arkadaşlar ben böyle bir şeyler yapıyorum buna ama. Ama ne bileyim ne yapıyorum. Burada yazı yazalım burada. Siyah mı olsun? Okey, siyah olsun. Yazalım o zaman şöyle bir Cemcel. Cemcel yazacağım buraya. Kalem nereden bulacağım ben şimdi buradan? Cidden ben ne yapacağım bilmiyorum ki şu anda burada. Ya neyse boş ver, yazma ya. Nasıl bir iştir kardeşim bu? Çok zor ha. Geldi geldi geldi. Bakın şimdi ben ne yapacağım, buraya Cemcel yazdım. Dalga ve papatya. Yani dalga deniz oluyor. Papatya da Cemre oluyor yani sonunda. O da böyle Cemcel diyebiliyor. Yahu kardeşim bu nedir? Ne yaptım? Benim suçum günahım ne? Ya bu, bu şey niye böyle oldu anlamadım ya. Neyse ben bunu bir yapayım geleyim. Yaptım işte arkadaşlar, biraz biraz oldu diyelim, oldu. Yani daha bitmedi aslında diye düşünüyorum. E, rengini de değiştiririm, bir şeyler yapacağım yine de ben bunu. Böyle bırakmam yani. Yani kaybediliyor şu anda. Yaptım. Arkadaşlar ben bu videoda hayatımda ilk defa montaj yaptım. Çok ciddiyim. Ee, o yüzden e, ben de beğenmedim gerçekten böyle. Yani beğendim de öyle abartılacak kadar ay çok güzel bir bayıldım denilecek kadar değil yani. E, yapabildiğim kadar yaptım diyelim biz ona. E, şimdi ben bunu düzelteceğim tekrardan. Güzel hale getireceğim yani, bırakmayacağım ben bunu. Böyle. Hatta belki Cemcel kanalı açabilirim. Ya çok güzel olur açarsam değil mi? Ben ne bileyim, bakın böyle. Daha inandırıcı gibi gözüktü şu anda. Değil mi? Ortasındaki mavi çizgiyi anlayamadım ya. Aklıma bir fikir geldi. Şöyle yapsam şuradan. Hmm, kalp koysam ortaya böyle. Kıpkırmızı bir kalp.
Ee, yapıyorum yapabildiğim kadar böyle bana. Yaptım işte böyle. Ama bu kalp bence olmadı buraya bu. Ben bunu sevmedim ya. Güzel değil. Neresi benim? Sinir oluyorum ha. Yapabilecek bir şey yok. Olsaydı yapardık sonuçta. Ama bir bakayım şöyle yine de bir. Hmm. Düz bir çizgi olsa L harfi mesela. Küçük L harfi, aklıma bir fikir geldi. Olmaz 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 olmaz, mahvetme. Yok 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 yok. Yani olduğu kadar, yani hayatımda ilk defa edit yaptığım için bu kadar yapabildim. Kusura bakmayın yani. Kötü olduysa da. Ne bileyim, şuradan şöyle şunları düzelteceğim. Süper oldu diyebilirim yani. Evet. Bitti arkadaşlar. Böyle inandırıcı olsun diye de böyle grilik kattım. Videom bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.